Ohri Gölü otuz kilometre uzunluğunda, on dört nokta sekiz kilometre genişliğinde bir kaynak gölü. Kamp Livadista'nın girişi. Kampımızın havadan görünüşü. Kampta resimdeki karavanda dört kişi konaklamak yaklaşık elli beş T L. Gölün suyu çok berrak ve serin. Yüzmek için ideal. Struga'da kapalı pazar yeri. Arkadaki bakkalın ismine dikkat. Drim Nehri üzerinde köprüdeyiz. Kaşarlı köfte otuz iki T L, kaymaklı köfte yirmi altı T L yaklaşık. Elis Hanım bu sıcak havada soğuk ayranı görünce köfteyi bekleyemedi. Yemeklerimizi yemek için, e, güzel bir yer bulmuştuk. Büyük köfte, kaşarlı bir köfte. E, bu da kaymaklı köfte. Kaymağın üstünde ikram ediyorlar. Tazecik, sıcacık, yeni fırından çıkmış bir pide. Drim Nehri. Geceyi Drim Nehri'nin üzerindeki ışık oyunlarını seyrederek bitiriyoruz.